Merhabalar, Örgümevsimi kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Alize Puffy kendinden ilmekli ipten T V battaniyesini anlatacağım sizlere. yetmiş ilmekle başladım. Ölçülerim yüz yirmiye yüz elli santim. on adet ip kullandım. Bakın görüntüsü çok güzel, yapımı da bir o kadar basit. Sizler de istediğiniz ilmek sayılarıyla kendi battaniyenizi örebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Dilerseniz battaniyemizin anlatımına başlayalım birlikte. Evet arkadaşlar, ben battaniyemin büyük bir kısmını ördüm. Ee, sizlere on ilmek üzerinden anlatacağım. Anlatımı daha basit ve kolay olması için. Şöyle ipimi göstereyim size. Bakın Alize Puffy, tığ ve şiş yok. Tamamen parmaklarımızla hazır ilmeklerimizin sayesinde e, yapımı çok zevkli olan bir battaniye, T V battaniyesi öreceğiz. Şöyle aynı rengi kullanmak isterseniz şöyle ürünümün kodunu göstereyim size. Ee, başlayalım isterseniz arkadaşlar. Dediğim gibi on ilmek üzerinden göstereceğim. Şu başlangıç kısmımı, bir ilmeğimi şu şekilde bakın açıyorum. Bunu daha sonradan saklayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle on tane ilmeğimi zemine bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi çaprazlama model yapacağız birlikte. İlk ilmeğimi şöyle direkt üstüne alıyorum. Ee, daha sonra şöyle bakın, dediğim gibi çapraz şekil yapıyoruz. Arka ipimi şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Daha sonra buradaki ilmeğimi, bakın bu şekilde bir model çalışacağız sizinle. Yine aynı şekilde Şöyle bakın, çapraz tutuyorum. Arka kısımda ipimi alttan şöyle çıkarıyorum. Yine aynı şekilde çapraz yapıyorum. Şöyle. Her sırada ilmeklerimizi, sıramızı kontrol ederek ilerleyelim. Şöyle son kalan ilmeğimi de direkt başlangıçta yaptığım gibi üstüne atıp çıkarıyorum. Yine ipimi bu sefer sol tarafıma alıyorum. Yine aynı şekilde bakın çaprazlamayla ilk ilmeğimi, daha sonra ikinci ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğim, ikinci ilmeğim. Yapımı oldukça basit. Şöyle birkaç sıra ördükten sonra daha iyi mantığını kavrayıp daha basit yapacaksınız. Yine son ilmeğime hiçbir şey yapmıyorum. Direkt bu şekilde. Şöyle her yaptığımızda da düzeltirsek şöyle yine başlangıçta başlangıç kısmında ilmeğimi üstüne attım direkt. Yine çapraz yapıyoruz. Birkaç sıra ördükten sonra modelimiz daha iyi meydana geliyor. Başlangıçta yaparken birkaç kere e, yanlışlar yapabilirsiniz ama e, ördükçe adapte oluyorsunuz ve yapımı çok kolay. Bu şekilde bakın üçüncü sıramı da yaptım. Yine aynı şekilde başta ve sonda ilmeğimizi çaprazlama yapmadan direkt şu şekilde çıkarıyoruz ve çaprazlamaya devam ediyoruz.
Yine sona geldim. Üste attım. Yine başlangıcıma sadece üste attım ilmeğimi. Yine devam ediyorum aynı yöntemle. Yaptıkça elleriniz alışacaktır zaten. Bu şekilde bakın sırayla ilmeklerimi aradan kaçırmadan tek tek devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Bakın modelimiz meydana geldi. Ee, şimdi bundan sonraki anlatımımı büyük battaniyemle devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Battaniyeme böyle devam ediyorum. Şimdi burada da size ip birleştirme kısımlarını göstereceğim. Yine bakın bu şekilde çaprazlamayla devam ediyoruz. Şurada son ilmeğimi makas yardımıyla ortadan şu şekilde bakın. Yine aynı şekilde burayı da, çünkü iplerimizi birleştireceğiz. Şöyle bakın burayı da açtım. Şimdi birleştirmemizi yaparken bakın şu iki ilmek arası kadar bir boşluk bırakacağız. Onun dışında ipimizi şu şekilde bakın sıkı bir düğüm atıp battaniyemize devam edeceğiz. Daha sonra şu kalan iplerimizi battaniyemizin arka tarafında e, tığ yardımıyla gizliden yürüteceğiz.
Ben bu şekilde devam ederek battaniyemin son bitirme kısmında geleceğim arkadaşlar. O kısmı da size anlatacağım. Böyle son sıramı örene kadar bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet, ben battaniyemin son sırasına geldim. Ee, kapatma kısmına. Bundan sonra battaniyemiz bitmiş olacak. Ee, bakın ipim sol tarafta kaldı. Ee, ama ben kesme işlemini, bitirme işlemini sağ taraftan başlayarak yapıyorum. Nasıl yaptığımı göstereyim. Bakın, ilmeklerimizi üst üste atıp bitirme işlemimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde çok basit. Bu şekilde sıramın sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Son ilmeğim. Onu da bu şekilde attım. Şuradan birkaç tane ilmeğimi açıyorum. Bundan sonraki ip işime yaramayacak zaten. Bu şekilde ipimi böyle gezdirerek saklıyorum. Şöyle bakın, bu şekilde battaniyemiz bitti.